Sevgili öğrenciler, değerli anne babalar, sevgili öğretmenler, ben Metin Öğretmen. doksan beşinci video ile karşınızdayım. Konumun başlığı her şey zıttıyla bilinir. Ee, şu depremi yaşadığımız bu acı günlerde e, bazı şeylere dikkat çekmek istedim. E, toplumca bir imtihan veriyoruz. Herkes bireysel olarak bir imtihan veriyor. Bununla alakalı konuşmak istiyorum. Konunun önemine binaen. yirmi binden fazla e, canımız gitti. Mekanları cennet olsun. seksen binden fazla da yaralımız var. Allah e, tez zamanda acil şifa versin inşallah. Şimdi e, toplumun imtihan verdiği şu günlerde, yani herkesin bireysel olarak, toplumsal olarak e, mücadele ettiği şu günlerde maalesef bazı provokatif paylaşımlar da oluyor. Bunlara da e, dikkat çekip konuyu e, konuma başlamak istiyorum. Topluma e, ağır gelen insanlara karşı hafif insanlar var. Topluma ağır gelen insanlara karşı hafif insanlar var, hafif siyasetçiler var. Ahlaksız insanlara karşı ahlaklı insanlar da var. Temiz insanlara karşı e, bu temizliği kaldıramayan kirli bir toplum var, kirli bir siyaset düzeni var, kirli bir rant düzeni var. Bunların bir an önce, bir an önce e, şu an yaraları sarma zamanı, depremden sonra hemen bu ahlaki erozyonlarımız, ahlaki depremlerimizin giderilmesi gerekiyor. Ahlaki depremlerimizden dolayı maddi depremlerde acılar yaşıyoruz. Bir an önce liyakatsizlerin e, görevden alınması. Çünkü liyakatin olmadığı yerde liyakatsizler vardır. Ahbap dost ilişkileri vardır. Kim hak etmiyorsa ve bunu bağımsız artık ee, kuruluşlar mı yapar? Yani kim denetliyorsa bu mekanizmayı, bunu yaptırmamız lazım. İnşaat firmalarından tutun, bunlara izin verenlerden tutun. Toplumun neresinde bir aksama varsa bunların tez elden tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor. Edebinden yere bastığında küçük bir canlıya zarar vermeyeyim diye yürüyenlere karşı dağları ben yarattım havasında kasıla kasıla yürüyen acınası insancıklar var. İnsanlara karşı durmadan yalan üreten, iftira atan, kalpleri paslanmış, mühürlenmiş insanlar var. Gündüze karşı gece, pozitife karşı negatif, hakikate karşı yalan var. Ebu Bekirlere karşı Ebu Cehiller var. Eğitime karşı cehalet var. Hoşgörülere karşı merhametsizler var. Yapanlara karşı yıkanlar var. Zulme susanlara karşı hakikati haykıranlar var. Işığa karşı karanlık var. Beyaza karşı siyah var. Mazluma karşı zalim var.
Doğrulara karşı yalanlar var. Ahlaklılara karşı ahlaksızlar var. Edeplilere karşı edepsizler var. Bilim, ilim insanlarına karşı cahiller var. Sevgiye karşı nefret var. Birçok örnekle bu zıtlıkları şuna karşı bu var diyerek belirtmek mümkün. Ben size binlerce örnek sayabilirim. Sözün özü sonsuz bir ahiret hayatına karşı fani bir dünya hayatı var. Önemli olan sen şimdi neredesin? Bu çok önemli. Önemli olan sen şimdi neredesin? Doğruları dünyada söylemeyenler ahirette cennet sevdalısı olmasın. Sırat dünyada geçilir. Şu an bir imtihan veriyoruz. İnsanlık savaşı veriyoruz. Bir tarafta depremin ilk günlerinden itibaren enkazdaki insanları kurtarmaya çalışan harika insanlar var. Kalpleri harika, pırlanta gibi kalpler var. Buna karşın kalpleri kararmış kömür zihniyetli İnsancı, insansılar var. İnsancık bile demiyorum. İnsansılar var. Yağma yapmaya çalışıyorlar. Bu insanların acı durumundan ee, yangında mal kaçırmaya çalışan zavallı insancıklar var. Bunlara en ağır şekilde cezası verilmeli. Bunlar insan içine çıkamamalı. Bunlara ee, hayat hakkı tanınmamalı. Eğer ıslahları mümkünse buna da gayret edilmeli. Ama şu zor zamanda e, yanımızda dünyanın dört bir tarafından yardım eden ülkeler varken kendi içimizde veya barındırdığımız dışarıdan gelen insanlar arasında kötü zihniyetli insanlar varsa bunları bir an önce devletin tek tek bulup çıkarması ve insan içinde çıkamaması gerekir bu insanların. Bu kadar ahlaki çöküş olmaz. Bu kadar ahlaki bir deprem olmaz. Yani sözün özü, e, mazlumun yanında mısın, zalimin yanında mısın? Tövbe kapısı hala açık. Dünyevi menfaat uğruna, dünyevi menfaat uğruna sustuğun her hakikat, dinlediğin her gıybet, iftira, yalan, farkında olarak veya olmayarak masumlara verdiğin her zarar kul hakkıdır. Ahirette karşına çıkmayacak mı zannediyorsun? Kim bilir kaç kişi seni Allah'a havale etti. Kaç kişi seni Allah'a şikayet etti. Dünyada bunu sorgulamadığımızda hesap günü çok ağır. Şimdi şu dünyevi koşuşturmalarını Ee, bir süre bırak ve düşün, hangi taraftasın? Yani insanlara yardım eden tarafta mısın, insan mısın, yoksa insanlara zarar veren tarafta mısın, zalim misin? Ve şu dönemde maalesef birçok bilgi kirliliği var. Teyit etmediğiniz bilgileri hiçbir şekilde paylaşmayın. E, devletimize, vatanımıza, ülkemize zarar verecek hiçbir paylaşımda da bulunmayın. Depremden sonra bunların hesabı elbet sorulur. Bunlar e, tek tek kimin haklı, kimin haksız olduğu tartışılır. Ama şu an zamanı değil, şu an siyaset zamanı değil, şu an yaraları sarma zamanı. E, depremin yaralarını sardıktan sonra da nerede bir liyakatsiz varsa e, zırvasından zirvesine kadar bunun da hesabı sorulması lazım. Ama şu an değil, şu an yaralarımızı sarma zamanı.
Ey iman edenler, zannın çoğundan sakının çünkü bazı zanlar günahtır. Gizlilikleri araştırmayın, birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Tabii ki bundan tiksinir. Allah'a itaatsizlikten de sakının. Allah tövbeleri çokça kabul etmektedir. Rahmeti sonsuzdur. Hucurat suresi on ikinci ayetteki ee, on ikinci ayeti okudum size. Ne olur ne olur şu an birlik zamanı. Ee, birlikte güçlüyüz, birlikte güzeliz. Ve acılarda birleşemiyorsak hiçbir zaman birleşemeyiz. Başka ülkemiz yok. Aklımızı başımıza alalım. Birlikte güçlüyüz. Birlikte daha güzeliz. Yarın geç olmadan, düşmanları sevindirmeden bugün kenetlenme günü. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Depremde e, hayatını kaybedenlerin mekanı cennet olsun. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Bugünleri atlatarız. Bugünleri e, hepimiz unutmayacağız. Ahlaki depremlerimizi düzeltmemiz lazım. Bu yaşanan tüm maddi depremler bizim ahlaki depremlerimiz sonucu ortaya çıkmaktadır. O yüzden ahlaki depremlerimizi düzelttiğimizde de bu acı günler tekrar yaşanmayacak diye düşünüyorum. Bunun için inceleyip sık dokumak lazım. E, liyakatsiz kim varsa da kadrolardan temizlemek lazım. Öyle yurt dışına kaçmakla bunlar olmuyor. Bu ülke bizim ülkemiz. Siz kaçarsınız, olan gene bu halka olur ve ahirette de hesabını verirsiniz. Bu kul hakkıdır. Kul hakkıyla Allah gelmeyin diyor. Hepimiz tekrar diyorum kenetlenme zamanı. Aramızdaki çürükleri de mutlaka temizleyeceğiz. Ama şu an bunun sırası değil. Ee, şu an depremde yaraları sarma zamanı. Bu çürükleri de e, tek tek not edelim. Tek tek not edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.